B1 oynuyorum burada. Şu an 2 ile istiyor. O yüzden C1'e döndüm. Biz de kilit yapalım. Piyon A3 ile. Şimdi o piyon istiyor. Tekrar korudum. Yani merkez aslında bizde daha sağlam. Piyonlar sürülebilir. Geçer piyonumuz var. Şimdi ne yapalım? Piyonu sürüyorum arkadaşlar. Piyon kaybettik. Vezirle engelledi. Bu arada süremiz de azalıyor. Şimdi yine piyon sürebiliyoruz burada. C4 sürüyorum. Aslında şu an A3 de boşta ama önce A3 aldım. Şimdi G3'ü de kaleyle alabilirim derken kale feda etti. Aa, feda etmemiş. Şimdi <laughs> sonradan gördüm ve piyon alabiliriz burada. Bence D5'i tutamayacak. Şahı da oyuna girmiyor. Yani oyunu aldık. %90 hata yapmazsak şah çekişimiz var. Önce bir şah çekelim. Rakip biraz saçmaladı ve şu an 18 saniyesi var. Yetişmeyecek. Bir şah daha çekelim. Her hamlede şata bakıyorduk. Yani şah çekiş, alış tehdit. Yoksa gelişim yapıyorduk. Şu an süremiyorum piyonu. Rakip veziri de. Mat yetişir belki. Evet. Süresi yetmedi.